Merhabalar, bugün fırında makarna yapıyoruz. Ben makarnamı suda haşlamaya başlayayım. Makarnam hazırlanırken ben de beşamel sosumu hazırlıyorum. iki yemek kaşığı tereyağı, üç yemek kaşığı un koyuyoruz. Ve normalde bir kilo süt koyuluyor ama ben bir kilo şey koyacağım. E, peynir altı suyu. Şimdi unun kokusu çıkarıncaya kadar güzelce kavuruyoruz. Şimdi bir kilo peynir altı suyumuzu azar azar ilave ediyoruz. Yavaş yavaş unla tereyağı karışımına peynir altı suyunu ilave ediyorum. Birazcık tuz ilave ediyorum. Bu arada makarnam haşlandı. Şimdi makarnamı süzeceğim. Beşamel, beşamel sosum piştikten sonra içine bir tane çırpılmış yumurta ilave edeceğim. Evde peynir yapıyorsanız peynir altı suyunu değerlendirmenizi tavsiye ederim. Çünkü peynir altı suyu süt yerine de çok iyi oluyor. Ben dün pankeki e, süt yoktu. Peynir altı suyuyla yaptım. Çok lezzetli oldu. Size denemenizi tavsiye ediyorum. Beşamel sosum pişti. Altını kapatıyorum. Şimdi içine çırpılmış yumurtamı koyacağım. Güzelce karıştırıyorum. İsterseniz bu aşamada sevdiğiniz baharatları ekleyebilirsiniz ama ben eklemeyeceğim. Güzelce, güzelce çırpalım ki yumurta içinde topak topak olmasın. Pürüzsüz bir kıvam olmasını istiyorum. Şimdi makarnamın yarısını borcama koyuyorum. İçine ev yapımı peynirimi koyacağım. Ama bu isteğe bağlı. Koymayabilirsiniz de, sade olabilir. Arasına peynirlerimi diziyorum.
Daha önce ben peynir videosu çektim. YouTube'a ya da Instagram sayfama bakıp öğrenebilirsiniz. Ya da biliyorsanız yapabilirsiniz. Peynirimi şöyle ufalayayım. Her yere eşit olarak peynir gelsin. Peynirimi ezdim. Şimdi üstüne makarnamı koyuyorum. Her yere yayacağım. Şimdi üzerine beşamel sosumu her yerine yayacağım. Şimdi üzerine rendelenmiş kaşarlarımı döküp yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırında üstü kırmızı olana kadar pişireceğim. Yani kızarana kadar. Daha sonra fırında makarnam hazır olacak. Sizlere afiyet olsun. Evet, fırınıma koyuyorum. Çok güzel kızardı ve çok güzel kokuyor. Herkese afiyet olsun. Görüşürüz.